Arkadaşlar merhaba. Twitter üzerinden birçok arkadaşımın ricası üzerine e, KOZAL hissesini analiz etmeye çalıştım. Bunu da sizlerle paylaşmaya, e, paylaşmak istiyorum. E, bir saatlik grafikten haftalık ve aylık grafiğe kadar hem destek noktalarını hem de hedef yerlerini beraber inceleyelim istiyorum. E, KOZAL hissesi biliyorsunuz yüzde iki bin bölündükten sonra e, bir düzeltme sürecine e, girmeye başladı. Bu düzeltme sürecinin nereye kadar devam edebilir? Kısa vade işlemle yapanlar için e, stop noktasını, e, uzun vade düşünenler için alım yerlerini beraber inceleyelim istiyorum. Şimdi ekranda e, bir saatlik grafik görüyorsunuz arkadaşlar. Burada benim çalıştırdığım bir sistemim var. Kendi oluşturduğum bir sistemim. E, çok da güveniyorum bu sisteme. E, KOZAL hissesi şu ekranda gördüğünüz kırmızı ortalamanın altında henüz momentum kazanamamış, e, sisteme göre momentum kazanamamış ve bir trend içinde olmadığını gösterir bize. Bakın bunu burada teyit edebiliriz. E, kırmızı üzerinde yeşil ortalamada kırmızının üzerinde olmak koşuluyla hissenin yeşil ortam, ortalamayı destek yaparak e, bir trend, güçlü bir trend yakaladığını ve ne zaman ki yeşil ortalama kesildikten sonra e, yataylık ya da yatay düşüşle birlikte e, hissenin kırmızı ortalamayı destek alıp ve tekrar düşmeye başladığını, kırmızı ortalamayı da yeşil ortalamanın aşağı kesmesiyle birlikte bu e, momentum kaybının ve düzeltme sürecinin e, ya da şurada e, şu bölgede on dokuz kırk beş e, yirmi iki kırk dört aralığında e, konsolide sürecinin bir süre daha devam edeceğini gösteriyor bize. Yine gördüğünüz üzere burada bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend arkadaşlar kırıl yukarı doğru fiyatın bu düşen trendi kesmediği sürece e, bu düşüşün her trend, e, trende doğru gelişinde dirençle karşılaşacak, karşılaşarak tekrar aşağı doğru düzeltmeyi yapmaya devam edeceğini söyleyebilirim. Bakın burada kırmızı ortalamanın üzerine geçmediğimiz sürece biz e, on dokuz kırk beş, tekrar söyleyelim, belirtelim, yirmi iki kırk dört aralığında bu düzeltme sürecini beraber izleyeceğiz arkadaşlar. E, henüz saatlik grafikte momentum kazanmış değil. E, olumsuz da değiliz arkadaşlar. Buradaki konsolide sürecini beraber bir süre daha izleyeceğiz gibi görünüyor. Şunu da belirtmeliyim arkadaşlar. Bu e, saatlik grafik olduğu için bu hareketli ortalamaların seyri ve verdiği hedefler Her saat, yani her mumda, bir saatte oluşan mumda değişiklik göstermekte. Dolayısıyla ben Kozal hissesinin bu kırmızı ortalamayı yukarı doğru kestiğinde, yani al verdiğinde sistemin, mutlaka Twitter adresimde bunu paylaşacağım. Siz de Twitter'da tekanalist adıyla beni bana ulaşabilirsiniz. Ben de Kozal'da takip ettiğim hisselerden bir tanesi. Momentum kazanmadan bu hissede henüz için kısa vade işlemler için e, henüz al vermediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi e, uzun vade e, biraz daha haftalık ortalamaya gelelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere e, burada alım yerlerini sizinle birlikte belirlemeye çalışalım. Endeks şu an e, bir düşüşte olduğu için muhtemelen endekse dayalı da düşüşlerimiz biraz daha e, hacim kazanmış olabilir. Fakat saatliklerde gördüğünüz o e, ayrıntıyı, e, momentum kaybını e, haftalık grafikte de görüyoruz. Yaklaşık e, son zirvesinden düştüğü bölge Fibonacci'ye göre yüzde elli e, oranı olan on dokuz altmış dört seviyesinde arkadaşlar e, ne yapıyor? Bize burada bir durulma olduğunu, bir konsolidasyon sürecine girdiğini gösteriyor. Yine saatlik grafikte bizim e, stop olarak belirlediğimiz on dört on dokuz kırk beş seviyesi e, seviyesine yakın bir oranda, yani on dokuz on dokuz altmış dört seviyesi haftalık grafikte bizim e, düzeltmenin yüzde elliyi aş-, aştığını, e, aşacağını, on altı altmış bir sonrasında ise on iki otuz seviyelerine kadar, e, devam edebileceğini gösterir arkadaşlar. Sakın ha, e, şu yanılgıya kapılmayın. Ya bu hisse on ikiye düşer mi? Düşmeyebilir ama arkadaşlar asla demeyin. Borsada hiçbir zaman asla denmemesi gereken bir, e, mecra borsa. O yüzden herhangi bir olumsuzluk olabilir. Seçim daha da fiyatlanacak olabilir. Endeks daha da düşebilir. Dolayısıyla asla demeyelim. E, bir bölgeden tüm paramızı, tüm nakdimizi, e, bir seviyeden ya da tek bir hisseye bağlı kalmadan yanımızda biraz nakit ayırarak, e, al-, uzun vade yatırım yapacak olanlar için bu seviyeleri on dokuz altmış dört, on dokuz kırk beşlerin altında, e, beklemek gerekebilir. Kısa vade işlemler yapan, işlem yapanlar için neydi arkadaşlar? on dokuz kırk beş bizim stop bölgemizdi. on dokuz kırk beş altında günlük kapanış aldıktan sonra, e, hissemizi, hissemizde bir, e, daha hızlı bir güç kaybı olacağını, e, düşüşlerin, satışların hızlanacağını sö-, rahatlıkla söyleyebilirim. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Haftalık grafikte de bu hemen hemen on dokuz altmış dört seviyelerine denk geliyor. on dokuz altmış dört on dokuz kırk beş seviyeleri altında günlük ya da bir haftalık kapanış alırsak on altı altmış bir seviyesini, burası da kırılırsa on iki otuz seviyelerini görmemiz olası. Göreceğiz, buraya gelecek demiyorum arkadaşlar. Teknik seviyeleri veriyorum size. on dokuz altmış dört on dokuz kırk beş seviyelerini önemsemek gerekiyor bu hissede. Şimdi aylık grafiğe gelelim. Aylıkta bir logaritmik, e, yükselen kanal görüyorsunuz arkadaşlar. Logaritmik grafikten bakıyorum. E, burada bir Nisan iki bin on beş tarihinden, e, başlayan bir düşüşle, e, bir, bir Temmuz iki bin on altıda sonlanan, e, bir tepe ve dipten oluşan bir yükselen kanal gördük, görüyoruz arkadaşlar. Bu kanal ara dirençler hep çalışmış. Bakın şurada ara dirençlerin hep çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bu ara direnç ne zaman geçilmiş? Bu geçilme sağlandıktan sonra hareketin daha da yukarı doğru, e, ulaştığını görüyoruz. Fakat, e, bu grafiğe göre henüz hedefe ulaşamadığını görüyoruz arkadaşlar. E, bu şimdi hızlı bir şekilde buraya, e, hedefine ulaşacak olsa elli bir lira elli kuruş hedeflerine doğru, yani yüzde yüzlük bir potansiyele sahip olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Fakat bu hisse düzeltmesini tamamladıktan sonra en son ulaşması gereken tepe bölgeye, tepe direnç bölgesine, yani yükselen kanalın tepe, e, direncine nerede ulaşacağı fiyatın he-, hedefin hedefi de bize değiştireceği için mutlaka, e, bu grafiği ekranınıza alın. Bu şekilde hedefi uzun vade, e, bu hissede olmak isteyenler bu grafiği çizsinler mutlaka ve hedefe doğru, e, yükselen kanalın, e, tepe direncine geldiğinde satış için zamanın yaklaştığını düşünebilirler. Bu, bu ay içerisinde gelecek olsa elli bir lira elli kuruş hedef, hedefinde olduğunu, bir dahaki ay olsa elli iki lira altmış iki ku-, altmış beş kuruş hedefinde olduğunu, dolayısıyla her ayda, her ay geçtikçe ulaşacağı seviyenin de hedef bölgenin de değişeceğini göreceksiniz. Mesela bir ay sonra gelmiş olsa elli beş lira on kuruş, sonraki ay gelmiş olsa altmış pardon elli yedi liralarda olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bunu, e, ya birlikte takip edeceğiz ya da siz arkadaşlar, e, bu Bu noktaya dikkat edeceksiniz. Ee, ekrana grafiğinizi çizip ekrandan takip edebilirsiniz. Tabii ki bu kısa vadede oluşacak bir hedef değil arkadaşlar. Buna da dikkat edin. yüzde yüzlük bir potansiyelden bahsediyoruz. Şimdi e, var olan fiyatın hemen hemen aylık e, grafikteki ara direnç bölgesine geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. E, aylık grafikte ara direnç, ara destek e, bölümünden e, aşağı doğru kırılmalar e, bizi e, biraz üzebilir. Dolayısıyla e, burada yatırım yapmak isteyenlerin, uzun vadede yatırım yapmak isteyenlerin kademeli alımlarla ve belirttiğimiz destek noktalarından alım yapmaları önem arz ediyor. Şimdi bir de arkadaşlar neye bakalım? Kozal'da e, dolar bazlı bakalım arkadaşlar. Evet. Ekranda aylık grafikte Kozal hissesinin e, yine logaritmik grafiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar döndüğü yer e, çok manidar. Daha önce e, iki Ocak iki bin on üç tarihinde destek ol-, e, direnç olan bölgenin geçildikten sonra bu bölgenin destek olduğunu görüyoruz. Bu bölgeye dikkat edelim. E, kaç dolar yapıyor burası? bir nokta sıfır iki dolar. Bunun da sizinle birlikte hesabını yapalım. bir nokta sıfır iki dolar çarpı, e, sanırım on dokuz on yedi civarlarında dolar. on dokuz lira elli beş kuruş. Evet, on dokuz lira elli beş kuruş. Biz ne bulmuştuk arkadaşlar? on dokuz lira kırk beş kuruş. Ne bulmuştuk haftalık grafikte? on dokuz lira kırk beş kuruş. Birinci bir saatlik grafikte, e, on dokuz lira altmış dört kuruş ise haftalık grafikte, e, karşımıza çıkıyor. Yine dolar bazlı grafikte de bakın arkadaşlar, bu direnç bölgesinin, e, daha önce direnç olan bölgenin, bölgenin destek olamaması haricinde aşağıdaki, e, boşluğu görüyorsunuz. Bu anlamda, e, bu seviyeye dikkat etmekte fayda var. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar, e, eğer video, videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, e, kanalıma destek olmak mahiyetinde abone olabilir, bir beğeni atabilirsiniz. E, ve incelememi istediğiniz başka videolar var ise yorum yaparak da, e, bana iletebilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.